Müzemiz kapanmak üzeredir. Katılımcıların, bütün davetlilerin çıkış kapısına doğru ilerlemeleri rica olunur. Müzemiz kapanmak üzeredir. Bütün ziyaretçilerin çıkış kapısına doğru ilerlemeleri rica olunur. Kimse kaldı mı? Kimse var mı? Müzemiz kapanmak üzeredir. Oh! Sonunda sessizlik, sakinlik. Günün bütün karmaşası bitti. Bütün bu güzelliklerle baş başa kaldım. Gerçi bu müzede, bu sessizlikte sıkılmıyor değilim. Bazen sıkılıyorum. Şu heykel mesela. Benim arkadaşım sayılır. Her gece dertleşiriz. Çok konuşmuyor. Cevap alamıyorum ama iyi bir dinleyici. <laughs> Bu müzede her gece bekçilik yapıyorum yıllardır. Bütün heykellerin en ince ayrıntısını, tabloların en güzel fırça darbelerini en büyük ayrıntısına kadar bilirim. Hepsini. Çok iyi incelerim. Ama bazen bu müzede içim ürperiyor. Niye bilmiyorum. Sanki birdenbire bütün hepsi canlanacakmış gibi hissediyorum. Sanki tablolardan resimler fırlayacak, heykeller canlanıverecek ve dans edivereceklermiş gibi geliyor. Ah. Ah, ha böyle bir düşünce gelince aklıma başka şeyler düşünmeye çalışıyorum. Aklımdan onları kovala, kovalamaya çalışıyorum. Gidip bir kahve alıyorum mesela. Ya da cep telefonumdan bir şeyler açıp seyrediyorum böyle. <laughs> Kendimi sakinleştiriyorum. <laughs> Tabii canım. Ne olacak ki? Şu güzel heykel, şu güzel kız bana nasıl bir kötülük yapabilir ki? <laughs> Ha? Niye şu? Hı? Ay! Gene gece yarısı olmaya başladı. Ben gene hayaller görmeye başladım. En iyisi gideyim bir kahve koyayım. Kendime geleyim. Ah, ah.